Merhabalar sevgili dostlar. Kırmızı Bereli gitar derslerine yeniden hoş geldiniz. Evet, ilk dersimizi geçtik. Bu ikinci dersimiz. İkinci dersimizde size 1 ve 2. İki akor daha göstereceğim arkadaşlar. Şimdi hemen gitarımızı alıyoruz. Gitarımızı her zaman yakınımızda bulunduruyoruz ki kolay erişebilelim ve kolaylıkla çalışabilelim arkadaşlar. Evet, akorlarımızı yapıyoruz her şeyden önce. Eğer akor yapmayı bilmiyorsanız ve birinci videoyu izlemediyseniz izleyin hocam. Hemen akorumuza geçeyim. Şöyle yakından bakalım. Şimdi arkadaşlar, işaret parmağımız. Bu işaret parmağımızı en alt telde, mi telinde en alt telde birinci perdeye basıyoruz. Bu bir. Sonra şu parmağımızı, orta parmağımızı en alt değil, ikinci değil, üçüncüye basıyoruz. İkinci perdede. Aynı gördüğünüzü uyguluyorsunuz. Ve şu parmak veya şu parmağınızı, hangisi size rahat geliyorsa bir değil, ikinci. Yani şu parmak, işaret parmağımız en alt telde, birinci perdede, orta parmağımız üçüncü telde, ikinci perdede, yüzük parmağımız veya serçe parmağımız ikinci telde, üçüncü perdede. Bu şekilde basıyoruz arkadaşlar. Bunu ister bu şekilde ister farklı şekilde basabilirsiniz. Yani bu üç tele basmanız gerekiyor ve vuracağınız teller de 1, 2, 3, 4. Şu alt dörtlü arkadaşlar. Evet. Bir akor daha öğrenmiş olduk. Bu neydi? Bu AM'ydi. Bu neydi? E'ydi. E, AM, DM. Evet, bu akorlar arkadaşlar çok sevilir. Türkler bu akorları çok severler. Bu akorlarla bir sürü şarkı var. Bir sürü. Ama biraz tabii eski şarkılardan daha çok çoğunlukla var. Evet arkadaşlar. Şimdi bu üç akora E, AM ve DM'ye çalışmanız gerekiyor. Bu üç akora çalışmanız dediğim olay şu. Yani geçişler. Yani şöyle yapın.
Bu şekilde sık tekrar yaptığınız zaman sizin gitarın tellerine ve gitara olan hakimiyetiniz artacak. Bu hakimiyetiniz arttığı zaman ne olacak? Gitar çalmaya başlayacaksınız gerçek anlamda. Evet. Buna çalıştıktan sonra hemen bir şarkı kaptıralım size. Karlar düşer. Herkes sever. Kar yağdığında iyi gider hocam. Karlar düşer. A, M. Düşer düşer ağlarım. D, M. Hep ismini. E. Hep ismini anarım. Bunun akorlarını internetten ulaşabilirsiniz ama akorları sürekli olarak böyle sözlerine de bakabilirsiniz. Hemen çalalım o zaman. Karlar düşer, düşer düşer ağlarım. Hep ismini, hep ismini anarım. Evet, ritmi bu şekilde yapabilirsiniz. Ritmi sadece bu şekilde yapabilirsiniz. Şimdilik. Yoksa birçok ritim şekli var. Karlar düşer, düşer düşer ağlarım. Hep ismini, hep ismini anarım. Bunlar siz ilerledikçe olacak. Dediğim gibi şimdiki olayımız bu akorları çalışmak. Ve şimdi bunun yanında size bir akor daha göstereceğim. O akorumuz da şu. E'yi basıyoruz hocam. E'yi bastık ya. E'yi bastığımız zaman şu var ya şu işaret parmağı. İşaret parmağını kaldırdığımızda bu akor ne oluyor biliyor musunuz? EM oluyor. Çok basit. EM yani majör ve minör mantığı çok basit arkadaşlar. Bu. Bu şekilde EM, mi minör akorunu basıyoruz. Aynı şekilde bununla da geçiş çalışmaları yapabilirsiniz. Kendi kendinize akorları sıralayın. Deyin ki önce AM basayım, sonra EM basayım, sonra DM basayım. Sonra tekrar EM basayım, AM basayım gibi sıralayabilirsiniz. Yani şöyle AM, EM, DM, EM. Bu şekilde çalışacaksınız arkadaşlar. Ve şu anda ritmi dediğim gibi karıştırmıyoruz ortalığa. Evet. İkinci dersimiz burada sonlanıyor arkadaşlar. Karlar Düşer şarkısını çalışın, çalın. Bu geçişleri yaptığınızda zaten otomatik olarak o şarkıyı çalabiliyor oluyorsunuz. Çalabilmiş oluyorsunuz. Kar yağdığında çalıp hit kasıyorsunuz dostlar. Kendinize iyi bakın. Üçüncü derste görüşmek üzere.